Kanepenin köşesinde sabahlıyorum.
I don't wanna go more. Tell me not to leave more. Make me come Thursday more. Rainbow, rainbow, like a puzzle, to get up off of throw this game alone. Oh, um,
Oh.
Oh, this game alone. Oh, oh, baby, I don't wanna go more.
Oh my God.
Tell me not to leave more. Make me understand more.
Sikem ecdadı niye böyle işim be? Amına koyayım, iş iş değil ya. Allah'ım ne işlere kaldık be Allah'ım.
Geçin şöyle.
Not hit by. I have he does.
Bella, guess what?
Ben bu çağın insanı değilim herhalde amık, anlamadım.
Of, uykum geldi ya, ben yattara.
Yatıyor musun?
Evet ya, zıbaratto.
Ney?
Ben uyuyanzi diyorum.
Ya siktir git, sikerim seni de Türkçeni de ha. Hasta mısın desin, yazma bana mına koyayım.
on dört oğlum Amasya on dört dereceyse ev beş derece. Evin içi yemin ederim daha soğuk ya. Camı açtım oğlum ev ısınsın diye. Böyle bir şey var mı ama? Birazdan mutfaktan penguen bile çıkabilir. Dışarıdan daha soğuk. Camı açınca dışarı soğuk çıkıyor. Camı kapat diye bağırıyor.
İkimizi de yakar mı? O gözler başkalarına bakar mı? Yüreği yiyorsa hadi rahat olsun. Bilemez o beni, biraz yavaş ol.
Hediyesi paketli her emeğin göz nuru. Nedirse ettiğin odur ki bulurum. Galaksilerde raks ederken şuurumla dostum. Hayaksilerde dolup taşar umudum. Hadi gazla al bir de buradan yak sadrazamım ikram. Ben dilenci şair hicvin son ilan.
Beni bekleme annem, belki hiç gelmez oğlun.
Kuş oldum uçtum gökyüzü.
Merrily we fall out of line, out of line. I'd fall anywhere with you.
Sherry, Sherry lady, going through emotion. Love is where you find it. Listen to your heart.
Wake up to reality.
Sorun bende, ben onun farkındayım.
Ben de o kafaya girdim ama şöyle söyleyeyim sana, muhtemelen bir gün bir hayatına çıkacak, karşına çıkacak.
Çıktı zaten. Şu an nişanlanıyormuş.
Sen.
Kalbe bir şey nasıl dermiş kaşın arası. Birdenbire donup kalmış gözün karası. Elde varın bir tek onun kanlı veresi. Gelir anam gelir sen desem yalandır. Güzel anam, anam kolay değildir. Kolay, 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 kolay değildir. Kolay değil, kolay değil, kolay değil. Kolay değil, kolay değil, kolay değil. Kolay değil, kolay değil, kolay değil.
Kanepenin köşesinde sabahlıyorum. Gel yarim gel, deli seviyorum.